Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hünkar beğendi yapıyoruz. Öncelikle dört adet patlıcanlarımı yıkadım, iyice kuruladım. Fırınımı iki yüz derecede ısıttım. Şimdi patlıcanların her tarafını şöyle bir bıçak yardımıyla deliyorum. Ardından yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Fırında közlüyorum. Patlıcanlarım fırında közlenirken ben de üzeri için muhteşem bir köfte tarifi hazırlıyorum. Köftem için yarım kilo kıyma, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı ekmek rendesi, bir büyük soğan, iki diş sarımsak rendeledim. Baharat olarak karabiber, pul biber, kimyon, toz biber. Bunların hepsi bir çay kaşığı arkadaşlar. Tuzum da bir tatlı kaşığı. Şimdi köfteyi yoğurmaya başlıyorum. Kıymanın üzerine soğanları ilave ediyorum. Arkadaşlar benim kıymam biraz yağlı olduğu için yağ ilavesi yapmıyorum. İsterseniz bir yemek kaşığı da yağ ilave edebilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra iyice yoğuruyorum. Köfte harcını yaklaşık on beş dakika yoğurdum arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Yapma işlemine de geçtim. Küçük bir kasenin içerisine sıvı yağ aldım. Köftelerimi yuvarlayarak tepsiye diziyorum arkadaşlar. Ben köfteleri de fırında kızartarak yapıyorum. Yağda kızartmak istemedim. Daha sağlıklı oluyor. Yapma işlemine devam ediyorum. Köfteleri hazırladıktan sonra yüz yetmiş derecede fırında kızartmak üzere fırınıma koyuyorum. Patlıcanları közledikten sonra bir poşetin içerisine aldım, dinlendirdim. Kabuklarını temizliyorum. Daha sonra doğruyorum. Közlemiş olduğum patlıcanları kavurmak için malzemelerim iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı süt, bir kase dolusu kaşar. Tenceremi ocağıma alarak unu kavurma işlemine başlıyorum. Tereyağı eridikten sonra unu ilave ediyorum. Şöyle sararana kadar karıştırarak kavuruyorum. Un kokusu çıktı arkadaşlar. Şöyle köpük köpük olana kadar kavurdum. Hemen patlıcanları ilave ediyorum. Patlıcanları şöyle kaşıkla eze eze kavuralım arkadaşlar. Yarım çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Hemen rendelenmiş olduğum kaşarı da ilave ediyorum. Kavurma işlemine devam ediyorum. Kaşarlar eridikten sonra bir çay bardağı sütü ilave ediyorum. İyice karıştırarak pürüzsüz hale getiriyorum. Beğendimiz hazır arkadaşlar. Şimdi servis kabına alıyorum. Servis kabı için şöyle bir bakır tava tercih ettim arkadaşlar. İstediğiniz bir kapta servis yapabilirsiniz.
Tabanı yerleştirdikten sonra fırında kızartmış olduğum köfteleri yerleştiriyorum. yüz yetmiş derecede iyice pişirene kadar kızarttım arkadaşlar. İsterseniz bol yağda da kızartabilirsiniz. Beğendinin üzerine sos yapmak için arkadaşlar köftelerden akan yağı koydum kaba. Bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı toz biber. İyice yaktıktan sonra yarım çay bardağı su ilavesiyle açıyorum. Üzerine döküyorum. Hazırlamış olduğum salçalı yağlı sosu her yerine gezdiriyorum. Beğendimiz servise hazır arkadaşlar. Elimden geldiği kadar Osmanlı mutfağının kültürünü sizlere yorumlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bana güvenerek tarifimi yapabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için bir yorum, bir beğeni yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.